Herkese merhaba. Biliyorsunuz dua etmek, inanan bir insan için en özel, en samimi anlardan biri. Ama bazen sanki tüm kalbimizle ettiğimiz o dualar bir duvara çarpıp geri dönüyormuş gibi hissederiz, değil mi? Peki ama neden? İşte şimdi tam da bu konunun kalbine ineceğiz ve dualarımızın neden karşılık bulmuyor olabileceğine dair dört temel sebebi masaya yatıracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk olarak gelin şu soruyu kendimize dürüstçe bir soralım. Duan cevaplanmıyor mu? Eğer bu soru aklınızda dönüp duruyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Bu gerçekten de pek çok kişinin içten içe hissettiği ve cevabını merak ettiği bir durum. Belki de gözden kaçırdığımız birkaç önemli nokta vardır. Aslında kaynaklara baktığımızda bu durumun arkasında yatan dört temel hata ya da diyelim ki gözden kaçırdığımız dört önemli ilke olabileceği söyleniyor. Şimdi bu dört maddeyi tek tek, tane tane ele alacağız ve her birinin hayatımızdaki yansımalarını birlikte göreceğiz. Ve işte ilk sebep karşımızda: helal ve haram dengesi. Bu emin olun sadece ne yiyip içtiğimizle ilgili değil. Bu bütün yaşantımızla, kazancımızla, yani hayatımızı neyin üzerine kurduğumuzla ilgili çok kritik bir konu. Anlayacağınız dualarımızın kabulüyle yaşam tarzımız arasında sandığımızdan çok daha derin bir bağ var. Buradaki temel prensip aslında çok basit ve net. Yaptıklarınız dualarınızla aynı hizada olmalı. Yani bir yanda samimiyetle bir şey istiyorsunuz, peki diğer yanda hayatınızın temel direkleri, mesela kazancınız, tükettikleriniz, duruşunuz bu duayı destekliyor mu? Her şey birbiriye bağlantılı aslında. Meşru bir kazanç, temiz bir tüketim ve ahlaklı bir duruş, duanın kabulü için adeta sağlam bir zemin hazırlıyor. Zaten bu ilkenin dayandığı yerde çok sağlam, Peygamber Efendimizin öğretilerinde haramla beslenen bir bedenin ettiği duanın kabul edilmeyebileceğine dair çok net uyarılar var. Bu da bize neyi gösteriyor? Dua sadece manevi bir eylem değil, aynı zamanda bu maddi dünyadaki seçimlerimizden doğrudan etkilenen bir şey. O zaman işin özü şu, gelir kaynaklarınızı bir anlığına düşünün. Bakın bu karşılaştırma durumu çok güzel özetliyor. Eğer kazancınız helalse, yani meşru yollardansa, duanızın kabulüne giden yol açık demektir. Ama eğer kazancınız haram veya şüpheliyse, o yolun üzerinde bir engel var gibi düşünebilirsiniz. Yani belki de ilk pratik adım, kazancımızı ve harcamalarımızı dürüstçe bir gözden geçirmek olmalı. Gelelim ikinci yaygın hataya, acelecilik ve sabırsızlık. Ya modern dünyanın o her şey şimdi hemen olsun temposu var ya, işte o bizim manevi hayatımıza da sızmış durumda. Dua ediyoruz ve sonucunu sanki bir kargo siparişi gibi hemen ertesi gün kapımızda görmek istiyoruz. Ama maneviyatın kendine has bir ritmi, bir zamanlaması var.
İşte duadaki acelecilik tam da bu. Bir duanın derhal cevaplanması gerektiği inancı. Bu çok insani bir duygu, anlıyorum. Ama işin özünde ilahi zamanlama ve hikmet dediğimiz o büyük resimle çelişiyor. Her şeyin bizim istediğimiz anda değil de olması gereken en doğru anda gerçekleşeceğine olan inancımızı biraz zedeliyor aslında. Peki doğru süreç nasıl işlemeli? İşte bu yol haritası kabul edilmiş bir duanın adımlarını harika bir şekilde gösteriyor. Birinci adım, dua. Samimiyetle istersin. İkinci adım, sabır. Yani sarsılmaz bir inançla beklersin. Ve en önemlisi üçüncü adım, tevekkül. Yani onun mükemmel zamanlamasına ve sonsuz bilgeliğine güvenirsin. Gördüğünüz gibi sabır öylece oturup beklemek değil, imanın en aktif, en canlı parçalarından biri. Şimdi de üçüncü sebebe geçiyoruz ki bu da tamamen bizimle, bizim iç dünyamızla ilgili bir konu. Kalpten gelmeyen dua. Hani bazen olur ya, kelimeleri otomatik pilota bağlamış gibi tekrar ederiz, ellerimizi açarız ama aklımız, kalbimiz bambaşka yerlerdedir. İşte bu kopukluk, duanın gücünü azaltan en önemli faktörlerden biri olabilir. İşte tam bu noktada karşımıza huşû diye muhteşem bir kavram çıkıyor. Huşû, duanın sadece bir kelime listesi olmadığını anlatan anahtar bir terim. Nedir huşû? Dünyevi düşüncelerden, o günün koşturmacasından sıyrılıp kalbin samimi, alçak gönüllü ve tam bir odaklanma haline geçmesidir. Yani dua bir performans değil, kalbin tam bir yönelişidir. Peki bu kalp odaklanmasını, bu huşû halini nasıl yakalayabiliriz? İşte size hemen uygulayabileceğiniz birkaç pratik adım. Önce ortamı hazırlayın. Yani bir abdest alın, sessiz bir köşe bulun. Sonra zihninizi susturun. O telefonları, bildirimleri, her şeyi bir kenara bırakın. Ve son olarak kalbinize odaklayın. Belki duaya, zikirle başlamak, kendi acizliğinizi hatırlamak iyi bir başlangıç olabilir. Bu küçük adımlar duanızın kalitesini anında değiştirecektir. Ve geldik dördüncü ve belki de üzerinde en çok düşünmemiz gereken sebebe: hayırlı olmayan istekler. Bazen bir şeyi o kadar tutkuyla isteriz ki, onun bizim için gerçekten iyi olup olmadığını sorgulamak aklımıza bile gelmez. İşte insani arzularımızla ilahi hikmet arasındaki o ince çizgi tam da burada ortaya çıkıyor. Bu karşılaştırma meseleyi aslında mükemmel bir şekilde özetliyor. Biz ne isteriz? Sınırlı bilgimizle, anlık heveslerimizle bir şeyler isteriz. Resmin sadece küçük bir parçasını görürüz. Peki Allah ne verir? Sonsuz hikmetiyle bizim için uzun vadede gerçekten neyin hayırlı, neyin faydalı olacağını bilerek verir. Ve bu bazen bizim istediğimiz şeyin birebir aynısı olmayabilir.
İşte bu yüzden cevapsız dua diye bir şey var mı? Bunu yeniden düşünmemiz lazım. Bazen cevapsız kaldığını zannettiğimiz bir dua, aslında ileride başımıza gelecek bir kötülükten bizi korumak için bir kalkandır veya bizi çok daha iyi bir yola yönlendirmek için bir işarettir. Belki de o anki hayır cevabı, gelecekteki çok daha büyük bir evetin hazırlığıdır. Ne dersiniz? Evet, dört temel sebebi birlikte inceledik. Şimdi bu öğrendiklerimizi bir araya getirip güçlü bir sonuca bağlama zamanı. Aslında her şey dönüp dolaşıp niyetimizi ve duaya yaklaşımımızı yeniden gözden geçirmemize geliyor. İşte duanızı güçlendirecek o dört anahtarın özeti. Birincisi, temiz ve helal bir hayat yaşamak. İkincisi, acele etmeden sabrı ve tevekkülü kuşanmak. Üçüncüsü, odaklanmış ve samimi bir kalple, yani huşû ile dua etmek. Ve dördüncüsü, gerçekten hayırlı olanı istemek ve ilahi hikmete sonuna kadar güvenmek. Bu dört ilke, emin olun dua ile olan ilişkinizi bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Ve şimdi sizi bu son soruyla, bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bugün ettiğiniz ya da birazdan edeceğiniz bir duayı, bu konuştuğumuz dört ilkeye göre yeniden düşünebilir misiniz? Niyetiniz, yönteminiz, beklentiniz bu ilkelerle ne kadar uyumlu? Belki de aradığınız o cevap tam da bu kişisel sorgulamanın içinde saklıdır.